Şu anda bulunduğumuz arsamız 940 metredir. Yetişkin fındıklıktır. Sık sık soruyorsunuz, fındık bahçemiz var mı? Evet, fındık bahçemizin içerisindeyiz. Müstakil tapulu, hisseli değil. 940 metrekare köy yerleşim alanına yakın. Evet, şöyle yavaş yavaş da hem arazimizi gezelim. Yetişkin fındık bahçesi. Burada bakımlarına kadar her şey yapılmış. Şu şekilde arazimizin tesisi düzdür. Kot farkı yoktur. Fındığınızı toplayabileceğiniz, hem yatırım yapıp hem de burada hafta sonları fındıkla zaman geçireceğiniz 940 metre müstakil tapulu yerimiz. Yatırım yapmalık, bahçe yapmalık, özellikle de fındık bahçesi olarak değerlendireceğiniz müstakil tapulu bahçemiz. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni yerlerimiz hakkında sürekli sizlerle paylaşım yapacağız. Bu fındıklığımızı da şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Hoşçakalın.